Sözel Akademi'den herkese merhabalar. Çok güzel bir denemeyle yine karşınızdayız. Bu seferki denememiz TYT Tarih Deneme 2. Hadi bakalım 5 tane güzel soru var. Bu 5 güzel sorunun çözümüne başlayalım. Uldız'ın sözüne bakarak aşağıdaki kavramlardan hangisine ulaşılabilir? Çok güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Avrupa Hun hükümdarı Uldız, ben güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her tarafı fethederim demiştir. Peki şimdi burada Türklerin eski inançlarından totemizm, böyle bir şey yok. Töre biliyorsunuz il gider, yani devlet gider ama töre kalır. İl gider, töre kalır. Burada bununla da alakalı herhangi bir şey yok. Töremizle alakalı, yazılı olmayan hukuk kurallarıyla alakalı bir şey yok. Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından hükümdara ve ailesine verildiğine dair kut inancı yok. Burada kölelik, işte uzluk, değil mi? İşte adalet, eşitlik vesaire bu tarz şeyler yok arkadaşlar. Burada ne var? Ben güneşin doğduğu ve battığı yere kadar her tarafı fethederim. Cihan hakimiyeti anlayışı var. Bir diğer ismi de aslında bunun nedir sevgili arkadaşlar? Kızıl elma. Bu da bizim için önemli bir bilgi olsun. Hadi bakalım başka bir soruyla, TYT tarzı bir soruyla çalışmamıza devam edelim. Kutadgu Bilig'e göre devlet teşkilatının özellikleri arasında hangisi gösterilemez? Bakın olumsuz bir soru kökü Yusuf Has Hacip tarafından biliyorsunuz Kutadgu Bilig yazılmıştı. Memleket tutmak için çok asker ve ordu lazımdır. Askerini beslemek için de çok mal ve servete ihtiyaç vardır. Bu malı elde etmek için halkın zengin olması gerekir. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar konulmalıdır. Bunlardan biri ihmal edilirse dördü de kalır. Dördü birden ihmal edilirse beylik çözülmeye yüz tutar. Devlet mevlet kalmaz. Peki şimdi refah düzeyini artırıcı politikalar takip etmesi. Evet, devlet teşkilatının böyle bir özelliğe sahip olması gerekir ve çünkü daha çok mal ve servete ihtiyaç vardır diyor. Halkın zengin olması gerekir diyor. Hukuk kurallarının herkesi kapsayıcı bir şekilde olması lazım. Doğru kanunlar koyulursa böyle olur. Mali durumun iyi ihtiyaçları karşılayabilmesi, yani mali durumun ihtiyaçları karşılayabiliyor olması lazım. İyi demiyorum da mali durumun ihtiyaçları karşılayabilmesi lazım. Çünkü böylece devlet kendini bulacaktır. Çünkü zenginlik, çok mal, servet, mali durumun devletin iyi olması lazım. Askeri durumunun yayılmacılığa elverişli olması. Bakın burada öyle bir şey bahsetmiyor. Burada diyor ki memleketi tutmak için çok asker ve ordu lazımdır. Memleketi korumak için. Burada yayılmacı bir siyasetten, yani işgalci bir anlayıştan bahsetmiyor. Cevabımız D seçeneği. Başarı için kurumların birlikte başarılı olması. Evet, bakın Başarı için ne olacakmış? Biri ihmal edilirse dördü de kalır. Dördü birden ihmal edilirse beylik çözülmeye yüz tutar. Yani kurumların birlikte başarılı olması lazım. Ordunun, mali teşkilatın, kanunların, adaletin, değil mi? Bunlar bizim için önemli sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim başka bir soruya. Yine başka bir TYT tarzı soruyla karşınızdayız. Bu durumun gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırladığı söylenemez olumsuz bir soru kökü. Osmanlı toplumu hukuki olarak yöneten sınıf beraya ve yönetilen sınıf reaya olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Bunu zaten biliyoruz sevgili arkadaşlar. Yöneten ve yönetilenler olmak üzere Osmanlı toplumu ikiye ayrılıyor. Peki reayanın halkın büyük bir bölümünü oluşturmakta ve her milletten ve inanıştan insanlar bulunmakta. İşte kimin içerisinde? Reaya, halk içerisinde. Osmanlı bu toplulukları dini ve mezhebi konularında serbest bırakmış. Kendi inanç ve kültürlerine göre yaşamalarına imkan tanımıştır. İşte Sırpları, Bulgarları, Yunanları, işte Yahudileri, Hristiyanları, değil mi? Serbest bırakıyor. Peki devleti yöneten sınıf ise genellikle Türklerden oluşmaktaydı diyor. Peki bu durumun gelişmelerinden hangilerinin ortam hazırladığı söylenemez. Toplumun her kesiminin ulusal kimliğini korumasına ortam hazırlar. Çünkü insanlar özgürce inanışlarını, her şeyi yaşayabiliyorlar. Söylenemez diyordu. Bu söylenebilir. Birinin olduğu seçenekleri çıkartalım. Yönetimde Türklerin etkin olmasına, evet, çünkü Türklerden oluşuyordu yönetim sınıfı, reaya sınıfı, reaya değil beraya sınıfı, askeri sınıf daha doğrusu ve devşirmelerden tabii ki de. Bu kesinlikle var sevgili arkadaşlar. Azınlıkların devlet memuru olmasına, yani bunu ortam hazırladığı söylenemez. Çünkü burada onların kendi kültürlerine dair bir şey var. Devlet memuru olma hakkına dair bir şey yok. Yani mesela burada ıslahat fermanına dair bir madde, bir şeyler yok. O yüzden biz burada neye ulaşırız sevgili arkadaşlar? Açık ve net bir şekilde yalnız 2'nin olduğu B seçeneğine ulaşırız sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım, çalışmamız güzel gidiyor. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuz Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri daha çok aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilgilidir? Zor bir soru. Aman dikkat diyorum, mantığı önemli. Ben Ankara'yı hükümet merkezi yapmakla büsbütün başka bir hedef güttüm. Bakın, Türk'ün imkansızı imkan haline getiren gücünü dünyaya bir kere daha göstermek istedim. Bir gün gelecek şu çorak tarlalar, yeşil ağaçların çevirdiği villaların arasında uzanan yeşil sahalar asfaltlarla bezenecek. Hem bunu hepimiz göreceğiz. O kadar yakında olacak demiştir. Şimdi burada halkçılık değil, yani halk için yapılan bir şeyden bahsetmiyor burada. Din ve devlet işlerinin ayrılmasından bahsetmiyor. Genelde halkçılıkta eşitlik olurdu.
Cumhuriyetçilik, Cumhuriyet'in ilanı, işte siyasi alandaki gelişmeler yok. İşte devlet, milli ekonomi, bunlarla alakalı bir şey yok. Burada doğrudan milliyetçilik var. Bakın, milliyetçilik prensibi nedir? Milliyetçilik nedir? Devletini, işte devletine böyle gönülden bağlı insanların o devleti, o toplumu, işte o toprakları en güzel şekilde idare edip en güzel şekilde yönetmesi ve aynı zamanda o toprakların, o toplumun gelebileceği en yüksek noktaya gelme idealini sunmasıdır. İşte Atatürk burada aslında milliyetçiliğini burada görüyoruz ve diyor ki bakın ben büsbütün başka bir hedef güttüm Ankara'yı merkez yapmakla. Yani imkansız Türk'ün, bakın Türk'ün imkansızı imkan haline getiren gücünü dünyaya göstermek, Türk'ün gücünü dünyaya göstermek. Ve böyle bir ideali var atamızın. İşte gördüğünüz gibi Türk kelimesi de zaten milliyetçiliğin anahtar kavramlarından biridir. Doğrudan milliyetçilik diyoruz. Zor, güzel, ayırt edici bir soru. Hadi bakalım devam edelim sıradaki sorumuzda. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerini hangi gelişme haklı çıkarmıştır ve onun hangi kişilik özelliğiyle ilgilidir? Ordu mensupları cemiyet içinde kaldıkça millete dayanan parti kuramayız. Orduyu da zaafa uğratırız. Bugün mensuplarının çoğu İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin üyesi olan 3. Ordu esas itibariyle modern bir ordu sayılmaz, sayılamaz. Ordu ile cemiyeti ayıralım. Cemiyet tam manasıyla siyasi bir parti halinde milletin bünyesinde kök salsın. Ordu ise asli vazifesiyle uğraşsın. Zaten haklı nerede çıkmıştı Mustafa Kemal? Birinci Balkan Savaşı'nda Balkan devletleri bizlere saldırınca ordu alaylı mektepli işte İttihatçı vesaire diye ayrılınca ne oldu sevgili arkadaşlar? Birinci Balkan Savaşı'nda bizi yenebilecekken kaybettik ve Mustafa Kemal'in de ileri görüşlülüğü burada ortaya çıkmıştı. Trablusgarp Savaşı ile alakalı hiçbir şey yok. Oraya vatansever bir şekilde gitmişti. Halkı teşkilatlandırmıştı. 30 Mart vakasını bastırmada çok önemli rol oynamıştı. Burada da alakası yok. Yine 2. Balkan ve 2. Meşrutiyet'le alakalı bir şey yok. Cevabımız burada açık bir şekilde nedir sevgili arkadaşlar? C'dir. Umarım faydalı güzel bir çalışma olmuştur. Sizlere güzel güzel böyle sorular hazırlayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Lütfen arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve daha fazla böyle videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.